Sayın Sedef Küçük, buyurun.
Toplumları ayakta tutan biz duygusudur. Herhangi bir nedenle biz duygusu ortadan kalkarsa veya kaldırılırsa o toplumun barış içinde, huzur içinde yaşama olanağı da ortadan kalkar. Eğer bu biz olma duygusu onlar bunlar, benden senden denilerek yıpratılırsa, olumlu olumsuz her eleştirel sese vatan haini yaftası yapıştırılırsa, inanın bunun altında hepimiz kalırız. Bizim düşmana ihtiyacımız yok. Her taşın altından düşman çıkaran bir zihniyete de ihtiyacımız yok. Bu ülkede hiç kimsenin bir diğerini vatan haini diye niteleme hakkı yoktur. Kimsenin kişisel beklentilerine uymuyor diye başkalarını düşman ilan etme hakkı da yoktur. Eğer başka öncelikler yönetim önceliklerinin önüne geçerse sadece toplumsal gerilimler artmaz. Bundan en büyük zararı bu ülkenin vatandaşları görür. Bu asla unutulmamalıdır. Ayrıca şunun altını da çizmek isterim ki var olan ve önümüzde duran tehlikeye dikkat çekmek, yolsuzluklara karşı çıkmak, tarafsız ve adil bir yargı istemek vatan hainliği değil, bilakis vatan borcudur. Bu vatan hainleri iç ve dış mihraklar ithamlarını duyunca 12 Eylül'ün muktedirlerini hatırlamadan edemiyor insan. O dönemde de meydan meydan halka iç ve dış mihraklar sayılır, büyük bir komplodan bahsedilir ve hemen herkese vatan haini yaftası yapıştırılırdı. Bugün hiç kimse o günleri hayırla yad etmiyor. Nasıl ki bugünden o zamanlara bakıldığında bir haksızlıktan, bir akıl tutulmasından, bir tahammülsüzlükten söz ediyorsak, bir 10 sene sonra da bugüne bakıldığında korkarım ki benzeri bir tablodan söz edilecek. Denilecek ki yolsuzluk iddiaları araştırılmak yerine üstleri örtülmek istendi. Bunun için lobiler uyduruldu, iç ve dış mihraklar denildi, çeteler denildi, muhalefet vatan hainliğiyle suçlandı, toplum yanlış yönlendirildi denilecek. Adalet duygusu zedelendi ve ülke zaman kaybetti denilecek. Ve bunlar vatan hainleri yüzünden değil, basiretsizlikten, yanlış yönetimden, ötekileştirmek yüzünden oldu denilecek. İşte bütün bunlar olmasın diye Türkiye kendisini ayakta tutan biz duygusunu kaybetmesin diye her şeyden önce bu söylemi terk etmek gerekir. Çünkü bu söylem çok tehlikeli bir söylemdir.
Yarın bu ülkenin insanları aynen Nazım Hikmet gibi vatan ayakkabı kutuları ise, kasalarınız ise vatan, evet ben vatan hainiyim derse söylenecek söz mü kalır geride? Değerli milletvekilleri, her muhalife hain yaftasının yapıştırıldığı, şeffaflığın olmadığı, ucu kime dokunursa dokunsun yolsuzluk iddialarının soruşturulamadığı, hukukun işlemediği bir ülkeye demokrasi denilemez. Haber alma özgürlüğünün, basının, internetin kısıtlandığı, sansüre uğradığı bir rejime de demokrasi denilemez. Yasaklarla, ben yaptım oldu mantığıyla ulaşılsa ulaşılsa ancak otoriter bir rejime ulaşılır. Böylesi bir rejimi halkına layık görenlerin de eninde sonunda kaybetmeye mahkum olduğunu belirtiyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.